Evet, merhabalar. Ocak iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört model M G fiyat listeleri açıklandı. Listede dikkat çeken artık M G dört modelinin listede olmadığı, yani elektrikli bir model M G fiyat listesinde kalmamış. Tabii ki ön plana ne çıkıyor? Yeni H S modeli. H S benzinli modelinde enteresan bir şekilde indirim var. iki milyon doksan beş bin lira liste fiyatı yerine kampanyalı iki milyon elli beş bin lira olarak bir fiyatlama yapılmış. Şarj edilebilir hibrit versiyonsa iki milyon altı yüz dokuz bin liralık liste fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Z S modelinde bir milyon üç yüz kırk dokuz bin lirayı görüyoruz başlangıçta. H S'in eski versiyonlarında ise bir milyon beş yüz doksan dokuz bin liralık M G Ready fiyatları karşımıza çıkıyor. Yine aynı şekilde kampanyalı satış fiyatıyla M G Ready fiyatlarının aynı olduğunu görüyoruz. M G fiyatlaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.